Ben de izliyorum bu hesaptan. Mesela abi burada girmiyorum. Yeni yeni. Şimdi video sanmış arkadaş yeni, çok iyi. Tamam ya, sunucuyu açıyoruz işte video saldıysa. Bir dakika şimdi ben yayına girmem lazım abi. Slash hesap değiştir. Slash nerede kaldı çocuk artık komut yazmaktan. Sunucuyu açıyoruz işte video saldı. Oha, kaliteye bak. Kalite şaka mı? Kaliteye bak. Berkat abi sen nesin böyle ya? Ellerine kurban abi senin ya. Benden bir tane süper chat sana. Süper chat aç- açılırsa hadi. Veya katıl üyeliği ya. Katıl direkt. Katıl olayım. Aylık <laughs> on lira. Bir destek oluruz en azından. Ya Tonguç'u da şimdi aç bakayım. Nasılmış kalite? Ne açayım? Dur. YouTube'e buradan açayım diyorsun. Telefondan girdiğim için. Bu da Zayrant hesabı bu arada. O Batuhan bu Zayrant. İki hesapla gidiyoruz şu an YouTube'da. Ama bu hesabı bayağıdır girmiyorum. Ama bir sonra ne derim? Hemen çıktı bak, keşfete düşmüş.
Aa, internet gitti.
Aynen. İki hesapla gidiyoruz şu an.
Kaliteye baksana. dört yüz yetmiş beş bunu ne? İnternet kötü zaten. Telefon orada iyi. İyi iyi. Ellerine sağlık abi. Allah'ım, ekrana bak. Tamam abi. Çift ayarlarız. Abi M T A var mı? Sende. Hadi be.